Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuz ilişkisinde üçüncü kişiler olan, ilişkisinin bitme sebebi üçüncü kişi olan ya da şu anda aranız nane limon ise, yani bir belirsizlikteyse ilişkiniz, bunun sebebi üçüncü kişilerse bu video tam size göre. Evet. Bu üçüncü kişiler kim dersem, tipik anne, akrabalar, arkadaşlar, eski sevgililer, eski karılar, işte ya da sizden gizli gizli fingirdeştikleri olabilir. Yani bu ilişkide etkili bir etken, ayrılmanıza sebep olan, ilişkinizde biraz soğukluk olduysa, belirsizlik olduysa ya da bir şeylerden şüpheleniyorsanız bu üçüncü kişiler sizin ilişkinizden çıkacak mı? Aranızdaki bu engeller kalkacak mı? Eğer ayrıysanız size geri dönecek mi? Eğer ilişkiniz devam ediyorsa daha ileriye taşınacak mı? Eskisi gibi olacak mısınız? Haydi bir bakalım. Bakmadan önce bir tane keyif kahvemizi yudumlayalım. Bu arada bu video zamansız zamana niyetleniyorum. Arkadaşlar, yani sen bunu ne zaman izliyorsan o zaman geçerli olacak. Her iki deste için niyet alıyorum. Ama kimler için? Abone olan, olacak, beğenen, yorum yapan herkes için. Bakın şu anda ne olacağını bilmiyoruz. Ne çıkacağını da bilmiyoruz. Yorumlara onun baş harfini yazıp bu enerjiye sen de dahil olabilirsiniz. Yorumlar kısmınıza Simurg bunun için de video çek derseniz hemen sizler için o videoyu kolektifte çekeriz. Biliyorsunuz benim biliyorsunuz diyorum çünkü birçok danışanım bu videoları izliyor. Benim normal açılımlarım, özel bakımlarım şifalıdır. Eğer sen de şifalı bakım almak istiyorsan benim diğer sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsin. Haydi çok konuştuk. Hemen iş yapalım diyorum. İlk önce bilinçaltına bakacağız. Daha sonra sizler onun 3 kez ismini söyleyeceksiniz. Tabii ki de ne yapacaksınız? Destenizi seçeceksiniz. Aa, bak her iki destenin başını da bakacağım. Ben öyle başlara bakarım arkadaşlar. O ilişkinin enerjisinden dolayı. Şimdi bu birinci destem. Bu ikinci destem. Şöyle gel. Ay şöyle yapalım. Orantılı olsun. Bir mi? İki mi? Bir mi? İki mi? Onun ismini 3 kez söyle. Şöyle ışıksız bir yere de tutayım.
Evet. Haydi bakalım başlıyorum. Bu desteği seçenler bir öfke durumunuz var arkadaşlar. Yani dengeye getirmeniz gereken, arada kalınan durumlar, ikilemler, öfkelendiğiniz konular, dengeye getirmeniz gereken mevzularınız var. Bu destede ise bu sizin tuttuğunuz aklınızdaki kişi de ise birazcık inatçı. Ay böyle gurur, inat yapıyor. Dediğim dedik diyor. Haydi bakalım. Hemen başlayalım. İlk önce onun bir bilinçaltına inelim. Bakın. Niyet alıyorum. Üçüncü kişilere olan, ilişkilerinde üçüncü kişiler olanların, o aklındaki kişileri size karşı, bakın size karşı bilinçaltında neler var? Ya da şöyle de sorabiliriz. Onun bilinçaltında ne var? Size karşı da olabilir, onun bilinçaltında da olabilir. Hiç fark etmesin. Öyle niyet alalım. Çünkü niyetler önemlidir arkadaşlar. Evrene mesaj yollarken bile şöyle yollamanızı tavsiye ediyorum. Hayırlısını güzelliklerle, kolaylıklarla ver Allah'ım. Çünkü Allah sevdiği kulunu sınar. Sınamasını istemiyorsanız verene kadar güzelliklerle, kolaylıklarla istemesini bilin. Hadi bakalım. Onun ismini 3 kez söyle. Bakalım bilinçaltında neler var, size karşı neleri var. Kartların bakalım en doğru bir şekilde yol göstersin. Bak ben size ne dedim? Bunun ailesiyle ve çevresiyle sorunları var. Yani aileden birileri istemeyebilir, çevresinden birileri istemeyebilir. Kendinin de böyle sorunları olabilir. Ve seni çok merak ediyorum diyor. Bu desteği seçenler sanki böyle ayrı, limoni, ondan sonra biraz küs olabilir. Hani bir ilişkiniz varsa bile sanki böyle yok sizinle olmak için herkes savaşır. Ay kıyamam ya. Herkesle savaşacak bir insan. Bu kişi sizi bilinç altında seviyor. Merak ediyor. Sizin için herkesle savaşır. Bence ailesi, çevresi sizi istemiyor. Böyle bir enerjilerde. Ama bakalım fingirdeşliği mi var? <laughs> Yoksa ailesi mi, bir bakacağız. Bir de bunlar çıkacak mı? Neler olacak? İki türlü bakıyoruz. Hadi bakalım. Sen onun ismini 3 kez söyle.
Söylediysen şu anda 3 kez ismini söylediği aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler aranızdan, ilişkinizden çıkacaklar mı? Geri dönecekler mi? Eskisi gibi olacaklar mı? İlişki ne durumda olacak? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Hadi bakalım ne olacakmış. Oo, net kararlar, net eylemler var. Yol ayrımı var. Bak ben size ne dedim? Bu destedekiler ayrı, küs. Ay merak etme, haberlerin gelecek. Ben size ne dedim? Annesi olabilir. Eski karısı olabilir. Eski flörtü olabilir. Böyle bir insan. Ay aranızı bozmuş. Ama merak etme, iletişim var. Bence annesi daha etkili. Sen çok kırılmış olabilirsin. Hatta ümidinde kalmamış olabilir bu aşkta ama bu durumlar bitecek arkadaşlar. Bu iki kart bizim için çok önemli. Yo, çıkıyor. Bak bir şey söyleyeyim mi? Aradaki kişiler çıkacak. Çünkü sen onun ruh eşisisin. Ne dedim? Başında bile bilinçaltında neyi vardı sizi merak eden, sizin için savaşacak. Hakikaten savaşıyor. Kavgalara hazır ol. Bak şöyle, bu insan bu çevresini, aile, anne, eski sevgili, eski eş, birazcık bu var. Fingirdeşliği yok. <laughs> İçiniz rahat etsin. Fingirdeşliği yok. Ama bunlarla hani senin artık da ümidin de kalmamış olabilir. Artık olmayacak diyebilirsin ayrıysan. Ya da işte biz bunu toparlayamayacak diyebilirsin. Hiç üzülme. Bu bunun kavgasını yapacak. Ama şunu da söyleyebilirim. Yapacak ama bu ilişki biraz zor toparlanır. Niye diyeceksin Simurg? Bu kavga yapacak, edecek. Sen zaten belki de ayrısın. Bu daha çok ayrı enerjilerde. Bakın bu desteği seçenler ayrı. Ya da bitti bitiyor. Bak ne kadar perişan. Ne kadar yoksunluk çekiyor. Simurg ne zaman ayrılacak diyorsan, ne zaman bu derdim bitecek mi? 5. ay olabilir. Çünkü 5'li vakitler çıktı. 5 gün 5 hafta ayın 5'li vakitleri 5 ay içerisinde olabilir. Her şey düzelecek çıktı. Bir kart daha seçelim. Sonunuz ne olacak? Ay güzel bir soru.
Ay yıkım çıktı. Çıkması gerekenler gidiyor. O kesin. Ama giderken de böyle acılı acılı olacak arkadaşlar. Bu biraz size soğuk da davranabilir. Haberiniz olsun. Zaten kadersel bir bağınız da var. Son bir kart. İlişkinin son durumu. Her şeyi o belirleyecek. Ay biz bundan kurtulamayız. Arkadaşlar bu boğa segmentinde bir kart. Yani 5. ay boğa burcuna dikkat edin. Kararı verecek sizin o aklınızdaki kişi. Ama ne güzel biliyor musunuz? Kaderinizde var. Ama size şey yapacak, böyle serzenişte bulunacak, haberiniz olsun. Bir de gücü ele alacak. Bunun maddi problemleri varsa da o da toparlanıyor. Hani çok katmak istemedim ama bunu da söyleyeyim size. Biraz zor ama sonu iyi. Çünkü onun dediği olacak en azından. Yani geri dönecek mi? Evet, kader çarkınıza dönüş çıktı. İşte ilişkinize onun sözü geçecek. Bilginiz olsun. Biraz inatçı, gururlu yapısı var ama toparlanacak ama zor. Özellikle aileden dolayı, çevresinden dolayı zor. Çevre sıkıntılı bunun. Hadi bakalım. Neyse, fingirdeşliği yok en azından. <laughs> Teselli ikramiyesi. Hadi bakalım. Çıkacak ama çıkarken çok sancılı bir süreçten geçeceksiniz. O mavi desteği seçenler mutlaka özel danışmanlık alın. Biraz şifalanması gerekiyor. Çünkü çok dengesiz olaylar var. Özellikle ilişkisi varsa o mavi destenin olayları fazla olacak. Haydi ikinci deste, onun ismini 3 kez söyle. Size karşı bilinçaltı ya da bilinçaltında neleri var? Hemen bakalım. Hadi bakalım neleri var size karşı ya da bilinçaltında. Bu aralar size ilgisiz mi bu? Bu aralar çok işim var diyor. Kendime vakit ayıramıyorum diyor. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Ay bunda da seni çok merak ediyorum diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada biraz daha ilişkisi olan ya da işte ilişkisinde biraz sorun yaşayanlar daha ağırlıkta. Böyle size vakit ayırmayan, sizi önemsemeyen bir hallerde, bir tavırlarda. Ama yine de merak ediyor. Bir tarafı yakın olası gelecek tarafı yine iyi çıktı. Bir kart daha alacağım ya. Ne bileyim, buna bir kart daha çekesim geldi. Aa bak, iki şey arasında kaldım. Aile, sevgi, aşk, mantık. Ay Bunun bilinçaltı sıkıntılı arkadaşlar ya. Bu ne böyle? Para para der gibi olmuş bu. İkilemlerde. Sizi de merak ediyor ama senin isteklerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Size vakit ayırmıyor. Yani şimdi genel baktık da aha, atan kart, ölüm kartı. Arkadaşlar ilişkisi olanlar bitebilir ya. Ben almayacağım bunu, sıkıntı verdi. Bu sonda olsun, üçüncü kişiler çıktığında olsun. Vallahi almayacağım. Biliyorsunuz biz ne dersek o oluyor. Hadi bakalım. Onun ismini 3 kez söyleyeyim ama bir bitişler gözüküyor. İlişkisi olanlar dikkat etsin. Nane limonlular da. Ay zaten benim ilişkim bitti derse de inşallah bu durum bitecek. Bakın bir kart bile ilişki durumuna göre ne kadar farklılık oluyor değil mi? Haydi onun 3 kez ismini söyle. Şu anda 3 kez ismini söyleyenlerim, ilişkilerindeki üçüncü kişiler, üçüncü unsurlar, engeller kalkacak mı? Kartlarım en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Abo bu ne? Bir pişmanlığı var bunun. Bir pişmanlığı var. Bir dengesizlik, pişmanlık, bu ne haltlar yedi? Yani siz belki evliliğe gidiyordunuz. Aa, ayrılık çıktı. Hii. Bu ailesini seçtiyse, şu anda da bir ilişkin varsa ayrılacaksın. Bak almak istemiyorum ilişkisi olanlar. Ama ilişkisi olanlarda bir ayrılık sinyalleri dangıl dangıl çalmaya başladı. Çın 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 çalıyor. Dur bakalım biraz daha ilerleyelim bakalım ne çıkacak. Neden bu böyle? Hii, yıkım çıktı. Hay Allah. Ben size ne dedim? Bunun bilinçaltı zaten karman çorman. İki şey arasında kaldım diyor. Bu aralar çok işim var diyor. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Seni çok merak ettim diyor. Pişman olduğu şeyler yapmış. Dengesiz. Bu ilişki evliliğe giderken ayrılmışsınız, yıkılmışsınız. Ayrıldıysan da ayrılacaksın. Üf, hadi bakalım. Ay, böyle gurur, ego yapıyor. Neyse aşk mağlup olacak. Biri kısa ayrılık yaşayabilirsin. Bu kendiyle zaten. Üçüncü kişiye gerek yok ki. Kendiyle savaşı var. Haber vermiyor Simurg diyorsan engelledi beni zaten. Oho diyorsan engelleri açıyor. Bak bir yoksunluk var. Sevgisi var. Bak onu söyleyeyim. Sevgi duruyor ama bir yoksunluk var. Ay akraba.
Bu insanların laflarını çok dinliyor, çevresini çok dinliyor, arkadaşlarını çok dinliyor. Ondan dolayı da çok tartışıyorsunuz. Bunun çevresini bozuyor, bunun kafasını yiyorlar ayrıl ayrıl diye. Bu bir karar verecek. Bu üçüncü kişiler çıkacak mı yılanlar? Evet, size geri dönecek. İlişkisi olanlar bir ayrılık süreci yaşayabilirsiniz, tamam mı? Dikkatli olun, bunun kafasının etini yiyen kesinlikle üçüncü şahıslar var. Bir geri dönüş var. Çünkü o karar verecek artık. Çünkü size karşı sevgi de çıktı. Sevgi kartı çıktı. Bak öbüründe çıkmamıştı. Ne olacak peki? Bak şu anda bir perişanlık olabilir. Ama duygusal olacak. Bu sizi üzdü ya. Bu sizi kırdı. Ama adım atacak arkadaşlar. Yeni bir sayfa açacak. İlişkinin sonu ne? Adalet yerini bulacak. Bakın üçüncü kişiler zaten bu kendi çıkartacak, tamam mı? Çevresinden insanlar bu. Aileden ziyade, aile mutlaka var, akraba da. Yani hem kendiyle savaşan bir insan, hem çevresinden çok etkilenen, sözlerine takan bir insan. Ama adalet yerini bulacak. Sen ah etmiş olabilirsin, tamam mı? Şu anda seni üzüyorsa böyle birilerinin laflarıyla, sözleriyle hiç üzülme. Adalet yerini bulacak. Bir kart daha çek. Sadece bunun çıkış yolunu arıyor. Yani bu durumdan çıkmanın yolunu arıyor. Ve bu durumdan da çıkacak arkadaşlar. İstediğiniz, beklediğinizde 9 gün, 9 hafta, 9 ay, 9. ayda ulaşırsınız. Ya da ayın 9'u, 19'u, 29 gibi ulaşacaksınız. İkisinde de çıkıyor. Böyle fingirdeşen bulamadım. Ama öbüründe daha çoktu. İlk destede de olabilir. Çünkü değnek kraliçesi çıktı. Ama bu kesinlikle akraba ağırlıklı, böyle insanların lafından sözünden çıkmayan insanlara inanan bir insan. Kafası da çok karışık, bilinçaltı. Ama çıkışı yolu bulacak. Hem de duygusal olacak. Şu ana kadar da inat, gurur yapıyorsa da bu durumu bırakacak diyorum. Beklediğin haberlere biraz daha vakit var. Ama eninde sonunda o tarafını senden yana kullanacak. Bilgin olsun, ilişkisi olanlar kısa bir ayrılık yaşasa da, bak şu anda benim ilişkim var diyorsan kısa bir ayrılık olayım var. Sakın böyle kavga etme çünkü o perişan olacak. Allah'a havale et, yoluna devam et. Çünkü adalet kartımız çıktı. Burada da bir uyarayım. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Siz beğendikçe, ne bileyim izledikçe, abone oldukça benim şevkim artıyor. Yorumlara da hangi videoyu istiyorsanız, ne istiyorsanız mutlaka yazın ki ben de ona göre sizler için çekeyim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sizden daha değerli kimse yok bu dünyada. Hoşça kalın.